Merhabalar, hayırlı haftalar değerli F-Trade yatırımcıları. Ben Soner Kaya. Biraz geçen haftayla ilgili piyasa üzerine muhabbet yapmak istiyorum sizinle bu videoda. Umarım faydalı olur. Olayları okumak için nasıl bir gözle bakmanız gerektiğini de kavramış olabilirsiniz bu videoda. Öncelikle geçen haftanın en flash olayı tabii ki yine Çin'di ve Çin ekonomisindeki büyüme hızı düştüğünden, yavaşladığından dolayı endişelenen bir dünya seyrettik ve bu endişenin maalesef global ekonomi kaygısı dediğimiz toplu bir harekete sebep olduğunu gördük. Bu paralelde özellikle gelişen ülke para birimlerinde müthiş değer kayıpları izlenirken bunların içinde Türkiye maalesef liderliği kimseye bırakmadı ve Türk lirası 3 lira barajını geçti ve gördü. Şimdi bunun sebepleri tartışılabilir ancak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın küresel para politikasını gözden geçirmesi mi gerekir bilemiyoruz ne yapmaları gerektiğini, ancak çok gevşek ve etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Gerek müdahalelerde gerek yaptığı demeçlerde maalesef dünya piyasalarını ikna edemedi. Ve 3 liranın, tekrar söylüyorum, maalesef üzerini gördü. Bu psikolojik bir seviye olduğu için biraz sıkıntı. Çünkü maalesef bu tarz yuvarlak rakamlar görüldükten sonra geri dönüşlerde tekrar o rakama çıkışı destekleyen bir takım hareketler izleyebiliyoruz. Gelelim Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'na, yani Fed'e. Fed en son Açık Piyasa Komitesi toplantısında yayımlanan tutanaklarda piyasalara dolar tarafında önemli kayıpların izlenmesine neden olan bilgiler verdi. Yani doları tekrar diğer paraları ezmeye doğru bir takım açıklamalar yaptı. Ve dolar bu konuda da dizginleri az da olsa, az bir süre olsa eline aldı. Ve bu Fed üyelerinin endişeleri Fed yani Amerikan Merkez Bankası'nın Eylül ayında bir faiz artırımına gitme ihtimalinin azaldığı şeklinde yorumlansa da benim için pek inandırıcı gelmiyor. Ben hala faizin artırılabileceği endişesini taşıyanlardanım, açık söylemek gerekirse. Dolar endeksi hafta içerisinde önemli düşüşler kaydetti. Tabii Türk lirası yine bunun dışında kaldı ama özellikle Euro karşısında belirli dengeleri sağlayabilecek düşüşler oldu. Ve bu spot altın fiyatlarına da yükseliş için bir zemin hazırladı ve altında da çok önemli biliyorsunuz değer artışları ki bunu da tespit etmiştik grafiklerle, önerilerimizle sizlere yardımcı olduk. Facebook gruplarında özellikle 3 grupta da altınla ilgili yukarı önerilerimiz ve düzeltmelerde aşağı önerilerimiz neredeyse %100'e yakın bir başarıyla tuttu. Bunun bütün nedenini tabii ki Fed'e yıkmak mümkün değil ama netice itibariyle bunun %80'lik payını ben Fed'in açıklamalarına bir şekilde bunu uyarlıyorum. Gelelim Çin Merkez Bankası'nın para birimini devalüe etmesi konusuna. Ülkenin ekonomisinin gerçekten olumsuz bir tablo içerisinde yer aldığı şeklinde algılar oluşturdu ve bu düşünce geride bıraktığımız haftada ağırlığı korudu. Yine Fed üyelerinin global ekonomi sağlığı hakkındaki tartışmalarda bulunduğuna işaret etti. Toplantı tutanaklarını toplantıların ardından hepimiz gördük. Ve bununla beraber bir zincirleme borsa hareketi başladı ve bu borsalardaki düşüş maalesef birbirini domino taşı gibi etkileyerek süre geldi ve en son düşünün ki bütün dünya borsalarının kapalı olduğu pazar gününde bu Tadavul yani Suudilerin ve Tel Aviv, İsrail'in borsalarında vurarak milyarlarca dolarlık kaybı beraberinde getirdi. Ve haftanın öne çıkan gelişmeleri neler oldu? Şimdi bunlarla ilgili ufak bir özet geçeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Lockhart'ın konuşması Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası para politikalarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu Lockhart ve dolar başta olmak üzere parite ve emtia fiyatlarında sert hareketlerin görülmesine neden olan Atlanta Fed Başkanı Deniz Lockhart'ın ilk işlem gününde yeni bir konuşma yapması bekleniyor. Arkadaşlar bu adam konuşunca inanın Atlanta çok önemli bir yer tutmasa bile dolar ve diğer pariteler arasındaki hareketi çok fazla etkileyebiliyor. Bu adamın konuşmalarına dikkat diyorum. Herhangi bir şekilde haberlerde Lockhart'ın herhangi bir konuşmasını okursanız veya duyarsanız lütfen buna kulak asalım. Çünkü muhtemelen o konuştuktan sonra dolar paritesinde çok büyük etkileşimler yaşanıyor ki özellikle Euro'ya karşı.
Yine Yeni Zelanda'da enflasyon beklentileri var ve bu beklentiler çeyreklik dönemlerde açıklanıyor biliyorsunuz. Ve bununla ilgili yapılan bir ankette ülkenin para birimi üzerinde bunun etkili olabileceği düşünüldü. Yani ankete herkes neredeyse %80'e yakın kişi bunun etkili olacağıyla ilgili öngörüde bulundular. Merkez Bankası tabii Yeni Zelanda Merkez Bankası'nın izleyeceği yolda önemli. Ancak bunu bugün göreceğiz ve Yeni Zelanda dolarının haritasını, yol haritasını da anlamış olacağız. Yine Euro bölgesinde Almanya büyüme oranı GDP olarak kısa olarak bildirilen ekonomik takvimlerinde gördüğünüz bir veri. Bu 14 Ağustos'ta yayınlanan bir öncü GDP verisi vardı. Bu yılın ikinci çeyreğinde Almanya'nın %0.4 yani binde 4 büyüme kaydettiğini göstermişti. Ve Euro bölgesinin en büyük ekonomisindeki ilerleyiş ilişkin bilgiler vereceği için Salı günü açıklanacak nihai büyüme rakamı piyasalarda çok çok önem taşıyor ve Euro'yu gerçekten rayına oturtabilir değerli yatırımcılar ve Euro ile ilgili planlarımızı değiştirebiliriz bu gelecek olan verilerden sonra. Almanya bildiğiniz gibi Avrupa'nın ayakta kalan kalesi, en büyük ekonomik gücü ve orada oluşan bütün hareketler Euro'yu ciddi anlamda etkilemekte. Yani bu hafta yine Almanya verilerinde gözümüz olacak. Yine Euro bölgesinden bu hafta Almanya İFO İş Ortamı Endeksi gelecek. Bu da çok çok önemli. Onun dışında Türkiye'de imalat güveni endeksi var. Artık neyi değiştirir bilemiyorum ama inşallah hayırlı olur hakkımızda. Özellikle Türkiye'nin ekonomi durumunun ilerlemesini, düzelmesini ve bütün Türklerin iyi bir yapıya, iyi bir ekonomik yapıya sahip olmasını diliyoruz ve istiyoruz. ABD'den yine CB tüketici güveni, yine ABD'den yeni ev satışları verisi, Yeni Zelanda'dan ticaret dengesi, Avustralya'dan Avustralya Merkez Bankası Başkanı Stevens'ın konuşması gibi değişik veriler ve görüşmeler, öngörüler, konuşmalar bu haftayı bize bayağı bir hareketli kılacak. Hepinizden şunu istiyorum arkadaşlar. Eğer para kazanmak istiyorsanız önce bilgilenmelisiniz. Bilgi parayı getirecektir. Bunu her zaman söylüyorum. Ve bu bilgiler elinizin altında. Investing'de, ekonomik takvim verilerinde. Bizde yatırımı olanlar zaten bunları anlık olarak benim paylaşımlarımda görebiliyor. Ancak yatırım olmayan arkadaşlarım da Investing'den özellikle ekonomik takvim verilerini takip etmelerini öneriyorum. Çünkü piyasalar artık ekonomik takvim verileriyle hareketleniyor. Bu haftada onlardan birini yaşayacağız. Hepinize bol kazançlı hayırlı haftalar diliyorum.